Evet, hoş geldiniz sevgili izleyicilerim. Şimdi bu geceki açılımımızın konusu e, beni aldatıyorlar mı, beni kandırabilirler mi? Bu hem aklınızdaki kişiler için hem çevrenizdeki insanlar için, hatta belki aileniz için bile dinleyebileceğiniz bir açılım. Yani kandırılmaya müsait misiniz? Aldatılmaya müsait misiniz? Böyle mi görünüyorsunuz? Böyle mi algılanıyorsunuz dışarıdan? O yüzden bu tip şeyleri kendinize çekiyor olabilir misiniz? Buna bakacağız. İki deste halinde hazırladım. İlk destede akik var. Turuncu akik. İkinci destede de kaplan gözü var. İkisi arasında odaklanıp seçin. Bakalım aldatılmaya, kandırılmaya müsait mi görünüyorsunuz? Sizi aldatıyorlar mı? Kandırıyorlar. Hem çevreniz hem partneriniz. Ben şimdi kaplan gözünü kenara aldım. Turuncu akikle başlıyorum. Kupa kralı, kupa altılısı, para yedilisi ters, büyücü ters şimdi. Evet, sizi çok özellikle de duygusal anlamda kandıran birisi olmuş ya da sizi çok kandırılmaya müsait gören balık, akrep, yengeç burcu bir erkek veriyor. Ee, izleyicim şu an eğer beni bir erkek izliyorsa onlar için de bir dişil enerji veriyor. Bu kişi geçmişte sizi çok saf, çocuksu bulmuş. Hatta bu sizin ilk aşkınız, ilk hani önemli ilişki tecrübeniz olabilir. Bu insan bir böyle aldatma enerjisine girmiş. Ama siz belki bu ilk tecrübeden sonra ya da bu ilk kandırılıştan sonra hayatınızda çok şeyi değiştirmişsiniz. yedi yıllık bir döngü veriyor sizin hayatınızda. Ve siz artık o eski siz değilsiniz. Yani sizi o ilk kandıran kişiden ardından, e, siz böyle birazcık hani artık ben yemem, kül yutmam, ben size yuttururum. E, <laughs> öyle bir enerji çalıştırmaya başlamışsınız. Burada, e, hayat tecrübenizin de yıllar içerisinde arttığını ve artık kolay kolay kandırılamadığınızı görüyorum. Fakat insanlar sizin bu halinizi biraz sinirlilik ya da asabiyet olarak görüyorlar. Yani çünkü sizden beklediklerini alamıyorlar genellikle. Hatta sizi böyle, e, saf, temiz, masum çocuk yüzü diye kandırabileceğini düşünen ilk başta çok oluyor. Özellikle de arkadaş çevrenizden çok insanın sizi hani böyle aa çok temiz yüzlü, çok saf, iyi niyetli, temiz kalpli bir insan deyip kandırmaya çalıştığını görüyorum.
Ama burada özellikle de siz su grubuna mensupsanız, balık, akrep, yengeç değilseniz de öyle. Buraya yansıyan enerji bu olabilir. E, yoğun miktarda sezgileri kuvvetli bir insansınız. Yani kendi, e, içsel sesiniz size bir insanın doğru mu yanlış mı konuştuğunu, işte yalan mı söylediğini, aldatıp kandırıp kandırmadığını hissettiriyor. Sezgileriniz hatta çoğu zaman karşı tarafı korkutuyor. Yani sizi tanımayan bir insan sizi kandırabileceğini düşünebilir. Ama sizi tanıyan insanlar, aileniz, arkadaş çevreniz, eğer düzenli bir partneriniz varsa, uzun yıllardır süren bir ilişkiniz varsa sizi kolay kolay kandıramayacaklarının farkındalar. Aldatıyor olamazlar. Ama dediğim gibi çok yıllar evvelsi böyle bir şey, özellikle de duygusal hayatınızda sanki yaşamışsınız ve bu size ders olmuş olabilir. Hani gerçekten bundan sonra kendimi bu, e, duruma koydurtmayacağım demiş olabilirsiniz. Kaderinizi değiştirmişsiniz bir noktadan sonra. Hayır artık kabul etmiyorum, beni aldatamazlar bakış açısına gelmişsiniz. Şimdi burada, e, geçmişten size hatta hala ulaşmak isteyecek arkadaşlar veya partnerler olacak. Hatta son yedi yıllık döngünün içinde bunu zaman zaman yaşamış olabilirsiniz. Ve bu tip insanları ya reddediyorsunuz ya reddetme enerjisine geçeceksiniz. Yani zaten artık o attığınız kazığı bir daha yemezler, yemem enerjisinde olabilirsiniz. Burada artık sizi böyle bir enerjide yansıtıyor. E, çünkü şunun farkındasınız. Bir şeye emek veriyorsanız ve karşılık alamıyorsanız artık ona yoğun bir çaba harcamamak gerekiyor. Bunun farkına varmışsınız ve bu konuda kendinize ayarlamalar yapmışsınız. İradenizi biraz zayıf bulan insanlar sizin iradenizi delmeye çalışabilirler. Dikkat edin. Hani bana zaafı var, işte beni sever, o yüzden kabul eder diye düşünen, e, bir iki kişi olabilir etrafınızda. Ama, e, hani sizin ruhsal bir sıkıntı anınızı, güçsüzlük anınızı kollayan insanlara kesinlikle prim vermemeye çalışın. Ki ben burada şunu görüyorum. Artık o kadar kolay kanmıyorsunuz. Zamanında kanmışsınız çünkü bir kere. Evet, insanlar sizi bayağı böyle pozitif enerjili birisi olarak görüyor ve hani bu kadar çocuksu bir yüz, bu kadar mutlu bir ifade, bu kadar mutlu, hayat sevinçli bir insan, hani ben bunu kandırırım. Çok fazla tecrübesi olmamıştır gibi düşünüyorlar. Ama siz, e, çok hayal kurmuşsunuz ve bu hayalleriniz genelde hüsranla sonuçlanmış ve siz ondan sonra böyle acı gerçeklerle hep yüzleşmişsiniz. Ve bu sizi gerçekten belli bir olgunluğa getirmiş. Hatta, e, gerçek dünyaya dönüş yaptırmış sizin yaşadığınız bu aldatmalar, kandırmalar sizi. Hala hayaller kuruyorsunuz. Aslında hayalci bir insansınız ve bu belki de çevreniz tarafından hani işte bunu kolay kandırırız ya gibi algılanıyor ilk başta.
Ama dediğim gibi bakın burada bir dolunay veriyor. Bir dolunayla birlikte ya da bazı gerçekleri öğrenmenizle birlikte sizde çok büyük bir enerji değişikliği olmuş. Hatta bir grup birleşse bile sizi kandırmaları zor. Çünkü siz artık şey enerjisinden çıkmışsınız. Hani herkesin dediğini yapayım veya aa onlar öyle dedi kesin bu böyledir. Siz biraz daha böyle araştırmacı, gizemli, kapalı bir enerjiye bürünmüşsünüz. Sizi kolay kolay kandıramayacakları, size kolay kolay zarar veremeyecekleri çok daha güçlü bir enerjiye gelmişsiniz. Evet, ya sizi hatırlayan insanlar var. Yani hani bu insanlar sizi biraz saf, temiz, çocuksu olarak hatırlıyorlar. Geçmişte tanıştığınız insanlar bunlar ve şu anda hayatınızdan çıkardığınız insanlar. Sizi çok fedakar buluyorlar. O yüzden kullanabileceklerini düşünüyorlar. Tekrar kandırabiliriz gibi düşünüyorlar. Ama özellikle de hani burada aslında sizin böyle iletişimle ilgili biraz kapalı olduğunuzu da veriyor. Yani kendinizi o yaşadıklarınızdan sonra biraz korumaya almışsınız. Bir zırh giymişsiniz. Çok güzel, çekici bir görünümünüz var. Dışarıdan çok yakışıklı, güzel bireyler olabilirsiniz. Ee, vücudunuza iyi bakıyor olabilirsiniz. Çok atletik, sportif olabilirsiniz. Ama aslında insanlarla hemen iletişim kuran ya da kendini açan tipler değilsiniz. Çok mesafelisiniz. Hatta bu başta böyle biraz kibirlilik olarak algılanıyor olabilir. Halbuki siz bu mesafeyi artık kasıtlı koyuyormuşsunuz. Yani artık beni kandıramaz kimse şeklinde. Ama burada bir handikap var dediğim gibi, dikkat edin. Yeni insanlara karşı da bir anda çok kapalı geliyor olabilirsiniz. Özellikle de aşk ve ilişkiler konusunda. Ee, biraz fazla mesafeli duruyor olmayın sakın. Ama kandırılmaya ı-ı, artık hayır. Kolay kolay kandıramazlar sizi. Birlik bile olsalar kolay kolay yemezsiniz yani. Çünkü yemişsiniz bir kere. Benim babam öyle derdi. Hayat yediğin kazıkların bir toplamıdır şeklinde. <laughs> Evet. Şimdi ee, burada bir tane kaplan gözümüz var. Bakalım kaplan gözünde neler çıkacak? Kule, ters, kılıçası, güneş ve büyücü ters. Hmm. Valla benim dinleyicilerim kolay kolay kanan insanlara benzemiyorsunuz. <laughs> Sizin de burada başınızdan çok, e, olumlu giden bir şeyin aniden bozulması geçmiş. Yani belki bir evliliğiniz, belki bir kariyeriniz. E, Aslında ilahi adalet, yani olması gereken oymuş. Onun bitmesi gerekiyormuş. Ama sizin belki de bunu algılamanız, hani bunun bitişi, bu, bu olayın bitişi, bu güzel olayın bitişi sizin için dönüm noktası olmuş ve demişsiniz ki insanlar beni kandırdı, ondan böyle oldu ya da ben aldatıldım, ondan böyle oldu. Şimdi bu bir evlilik olabilir, dediğim gibi bir ilişki, bir nişanlılık ya da, e, kariyer. Diyorsunuz ki, e, ilk başta gerçekten gereksiz yere kendinizi suçlayıp çok acı çekmişsiniz. İnanılmaz acı çekmişsiniz. Sonra şunun farkına varmışsınız. Ya ben aslında bunu hak ediyordum. Yani en iyisini hak ediyordum ama olmadı. Demek ki burada hani başka bir etken vardı. Benim hayallerimi baltalayan ya da benim, e, isteklerimin olmamasına ya da tersinin olmasına sebep olan, çünkü ben kararlıydım, nettim, aslında olması gerekirdi. Yani çok dua ettim, bana bunun verilmesi gerekirdi demişsiniz ama olmamış. Ve bu noktadan sonra artık sizi kolay kolay kandıramamaya başlamışlar. Yalnız burada sizin bir zaafınız olabilir. Özellikle de bir çocuğunuz varsa o sizi kolay kandırıyor olabilir bir tek. Ee, ve bunun haricinde kolay kolay insanlara kanmamaya başlamışsınız. Çünkü burada diyorsunuz ki zamanında bana çok hayal kurdurdular. Ee, çok pozitif hayaller kurdurdular ve sonu hep benim için, e, acı çekme oldu. Yani çok güzel hayallerim vardı. O hayallerimin hepsi acı olarak döndü. Ve bunu düşündüğünüz için artık insanlarla aranıza net mesafe koyuyorsunuz, net sınırlar çiziyorsunuz. Hatta böyle duygularınızı da çok keskin, net bir dille ifade ediyor olabilirsiniz. Yani ben seni sevmiyorum, ben sana güvenmiyorum, ben sen ne desen dinlemiyorum. Hani böyle şeyleri bile rahatlıkla dobra dobra böyle bir anda ağzınızdan çıkararak söylüyor olabilirsiniz. Ama sizin bir zaafınız var. Şimdi sizin hayatınızda yüksekler çok yüksek yaşanıyor, düşüşler çok ağır düşüşler oluyor. Yani burada üç tane büyük arkana kartı gelmiş. Siz ya en yükseğe çıkıyorsunuz ya en dibi görüyorsunuz. Şimdi bu en dibi gördüğünüz süreçlerde, yani kule kartının ters geldiği, işte bu hayatınızda yıkımların, bitişlerin yaşandığı süreçlerde siz psikolojik olarak çok, e, çökük hissediyorsunuz. Kendinizi yeterli görmüyorsunuz. O dönemlerde insanların sizi kandırmasına bir önceki desteğe göre bir, bir nebze açıksınız siz.
Çünkü, e, hala şu mutluluğun peşinden koşma hayaliniz var. Ve bunun için birazcık hani, e, daha esneklikler yapabiliyorsunuz. Ama onun haricinde ve, e, şunu da görüyorum, ailenize karşı bu esneklikleri yapıyorsunuz. Yani çok yakın çevrenize, kalkıp da önüne gelen yeni tanıştığınız, ilk tanıştığınız insanlara değil, aile gibi, aile üyeleri gibi insanlara, hani tamam senin dediğine inanırım, tamam beni aldatır, kanarım, olur. Hani istekli, gönüllü bir şekilde sanki kanma var sizin durumunuzda. Ama diğer bireylere karşı hani çok çok düşük hissediyor ya da çok çok büyük bir yıkıma uğramış olmanız lazım ki sizi aldatabilsinler, sizi kandırabilsinler. Ama çok sevindim. Benim dinleyicilerim kolay kolay kanmıyor yani. Sabır. Sizin hayatınızda hep yani böyle sabır sınavları olmuş. Hatta böyle aldatıldığınızı bazen bilmenize ya da kandırıldığınızı bilmenize rağmen sabretmiş olabilirsiniz. Sabır çalıştırmış olabilirsiniz. Kendi kendine her şey yıkılsın diye beklemiş olabilirsiniz. Evet, burada sanki hatalarınızı örtmeye çalışıyorsunuz siz. Yani hayatınızda bazı insanların size karşı hataları olmuş ama siz onlarınkini örtüp ya işte belki de benim yüzümden oldu. Hani bu, bu mantığa geldiğiniz zaman kendi kendinizi de düşürüyorsunuz. Hayır, bazı insanlar kandırmış sizi, bazı insanlar size hata yapmış. Burada siz aldatılmışsınız, sizin bir suçunuz yok. Ama sizi çok sert bir anne baba yetiştirmiş olabilir ve her şeyi kendi hatanız olarak görüyor ve örtbas etmeye çalışıyor olabilirsiniz. Bu kurban mentalitesi, buna dikkat edin. Burada özellikle de, e, çok fazla bekleme enerjisi çalıştırıyorsunuz ve bu da biraz sizi kandırılmaya açık hale getiriyor. Yani çok sabrediyorsunuz, çok bekleme enerjisi çalıştırıyorsunuz. Evet, internet üzerinden kandırılmamaya dikkat edin. Sizin bir açığınız var, o da internet. Ee, internet üzerinden ne aldığınıza, ne yaptığınıza, kimlerle konuştuğunuza çok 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 dikkat edin. Biraz orada kandırılmaya müsaitsiniz. Hatta böyle sahte hesaplar gelip size işte hakaret ediyor olabilirler. Ee, bunu kasıtlı yapıyor olabilirler. Oradaki aldatılmalara karşı çok dikkatli olmanız lazım. Ee, siz bayağı aslında yüksek enerjilere geleceksiniz ve yüksek enerjilere geldiğiniz zaman kandırılmaya daha kapalı hale geliyorsunuz. Bilginiz olsun. Yani kahkaha enerjinizi her zaman yüksek tutun. Kendi moralinizi yüksek tutun. O zaman daha zor kandırılacaksınız.
Sizin artık insanlara karşı bir maske taktığınızı söylüyor bu kart. Yani hatta böyle çevrenizde maskeli insanlar var. Sizi kandırmaya çalışıyorlar. Bunu fark ediyorsunuz. Sizin de onlara karşı farklı yüzleriniz var. Onlara bu yüzlerinizi gösteriyorsunuz sanki. Evet, siz aldatılma ve kandırılmaktan o kadar bezmişsiniz ki yalnız kalma ihtiyacı duyuyorsunuz çoğu zaman. Burada maddi konularla ilgili de çok fazla geçmişte belki borç verdiniz, eliniz, e, açık davrandınız ama karşılık alamamışsınız. Ve burada o alamadığınız karşılık evrenden sana geri gelecek mesajı var. Yani sanki siz ocağın altısında çok güzel bir haber, çok güzel bir hediye ya da beklenmedik bir para akışı sizin elinize geçecek. Bu kandırılmalarınızın karşılığı olarak evren size bir hediye yolluyor ve burada, e, bir insana takılıp kalma, özellikle de geçmişte bu yıkılan ilişki, durum, kişi kimse ona takılıp kalma, senin, e, dünya üzerinde pek çok ruh bağın olan insan var. Her zaman yeni bir hayat kurman da mümkün diyor. Evet, dinlediğiniz için çok teşekkür ediyorum. İyi geceler diliyorum.